Herkes yapabilir. Kırmızı ışık terapisinden başlayalım. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bir abdest alalım şöyle güzelce. Abdestimizi aldık. Abi güzel kıbleye doğru seccademizin üzerinde oturalım. Diz çökelim. İşte bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyoruz. Resulullah Efendimiz'e hediye ediyoruz. Tamam. Sonra yedi istiğfar çekiyoruz. Estağfurullah. Yedi de salavat çekiyoruz. Tamam. Ondan sonra kırmızı ışık. Kırmızı ışık şöyle düşünün. E, çay rengini düşünün. Çay. Çay, akik. O karışımı böyle. Böyle büllür gibi olur ya bazen çay böyle parlar böyle karşıdan geldiği zaman anam anam dersin hani. Çay görürsün zaten karşıdan. Müthiş. Parıl parıl parlar. Ha o renk. Çay rengi. Kardeşler. Çay rengini Hazreti Allah, Hazreti Allah'ın gökyüzünde, gökyüzünde nuru var. Zat-ı ilahiyesinin nuru var. Bu nurlar rengarenk. Bunlardan bir tanesi de kırmızı. Ben o kırmızı nuru Ya Rabbim kalbime çekmeye niyet ediyorum. Kalbime çekeyim ki o kalbimdeki kötülükler, karanlıklar o nur sayesinde kaybolsun ve bütün zerrelerime o senin nurun Ya Rabbi ulaşsın. Ben de hidayete ereyim. Bu sapıklıklardan kurtulayım. İşte böyle niyet yaparsanız eğer, böyle niyet yaparsanız eğer, tamam çok güzel. O zaman ne yapacağız? O kırmızı ışık gökten böyle süzülüyor. Hani bazen bulutların arasından güneş nasıl böyle süzülür ya, değil mi? Dehşet bir görüntüdür o ya. Müthiş böyle bir süzülür böyle. İşte o kırmızı ışık olarak onu düşünüyoruz. O kırmızı ışık ne oluyor? Bizim, bizim bu kalbimizin önünde, bu çok önemli. Kalbimizin önünde manevi olarak, ruhani olarak Hazreti Adem babamızı düşünüyoruz. O da nurani, o da bir ışık olarak orada düşünün, duruyor. Bir kapı gibi düşünün. Böyle bir kapı, geçiş, geçiş diyelim. Hazreti Adem babamızın geçiş kapısı var. Onun önünde de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin geçiş kapısı var. O kırmızı ışık Resulullah Efendimizin kapısından geçiş yapıyor. Hazreti Adem babamızın kapısından geçiş yapıyor. Bizim kalbimize giriş yapıyor. Bu kadar abi, beş dakika ne kadar yapabilirseniz, ne kadar yaparsınız o kadar tesirli oluyor. beş dakika yaparsın, on dakika yaparsın. Ha, bir dakika yaparsın, başlarsın, bir dakikayla başla. İki dakika yap sonra, on dakika yap. O kırmızı ışığı, o Hazreti Allah'ın zatının nuru olan kırmızı ışığı kalbine indir. Oradan bütün zerreler dağılıyor zaten.